Selam, hoş geldiniz. Sizin de böyle bu aylarda deli gibi ajanda çeşitlerine bakıp ajanda alasınız geliyor mu? Çünkü benim geliyor ve alışverişimi <laughs> yaptım. Şöyle minik bir alışverişimiz var. Şimdi sizlerle bunu açacağız. Gerçekten minik bir alışverişti. Alıyoruz bunu. Ay çok güzeller. Ay dolu <laughs> hediye koymuşlar. Şimdi sanırım benim her bir alışverişim için bir tane böyle minik not defteri koymuşlar. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu ve dördüncü hediyemiz bu. Gelin açalım şimdi neler aldığıma. Şöyle bir ajanda aldım. İçinden şu şekilde stickerlar çıktı. Özel günler diye ayrılan sayfalar var. Ay çok güzel. Çok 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 güzel. Böyle proje ve sunumlar diye ayrılıyor. Şöyle ders bilgileri diye bir alan var. Ödev planlayıcısı vesaire. Gayet güzel. Beğendim. Güzel bir defter. Şöyle takvim almak istedim. Çalışıyorum ve iş yerindeki iş masama tam olarak böyle bir takvime ihtiyacım vardı. Bunların arkasında da böyle detaylar var arkadaşlar. Masamda çok güzel duracak. İki tane çok tatlı not defteri aldım. Birincisi bu. İkincisi bu. Şimdi gelelim günün ajandasına. Ben bu alışverişi aslında bu ajanda için yaptım zaten. Çok merak ettiğim, beklediğim bir ajandaydı. Ben mor rengini tercih ettim. Bence gayet güzel bir tercih oldu. İsteyerek tercih etmedim arkadaşlar. Başka rengi kalmamıştı. <laughs> Böyle Yunan'ın mor ajandasını aldım. Böyle. Böyle liste şeklinde çıkarmış. Şuralardaki boş yerler var ya, ben bayıldım. Gerçekten. Yani tam kıvamında olmuş. Yani yanılmıyorsam bu sene çok not alacak sayfa bırakmış. Bu kadar not alacak sayfanız var. Boş sayfanız var yani. Gayet donanımlı, çok güzel. Rengine de bayıldım bu arada. Tek renk kaldığı için bunu almak zorunda kalmıştım ama güzel. Çok güzel. Aşırı güzel. Bayıldım. Yuna imzalı. Ben böyle bunları aldım. Ve onlar bana bunları hediye etti. Gerçekten en iyi satıcı. Siz bu seneki ajandalarınızı aldınız mı? Gibi ZHK'nın ajandasında aşırı derecede merak ediyorum. Çıksın. Bana hitap ederse hemen onun ajandasını almak istiyorum. Gerek var mı bu kadarına? Biraz fazlalık mı? Olsun. Dolduracağız bu sene. Bu sene dolu dolu bir yıl olacak arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Bye.